Çayın ve yağmurun başkenti Doğu Karadeniz'in yeşil şehri Rize'deyiz. 350 bine yaklaşan nüfusuyla Rize oldukça yetkin ve dinamik kadrolu bir üniversiteye sahip. Öğrenci işlerinin bu bölümünde bilgi ve değer üreten üniversite sloganıyla çalışmalarına devam eden Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ndeyiz. Rize Üniversitesi 2006 yılında kuruldu. 2012 yılında ismi Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak değiştirildi. Şimdi eğitim yolculuğuna 14 fakülte, 1 enstitü, 4 yüksekokul, 6 meslek yüksekokulu ve 1217 akademisyenle devam ediyor. Aktif olarak faaliyette olan fakülteler arasında diş hekimliği, mühendislik ve mimarlık, tıp, hukuk ve eğitim var. 18 binden fazla öğrencinin eğitim gördüğü üniversitenin merkez kampüsü dışında 7 ilçesinde de birimi bulunuyor.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi fiziki altyapı itibariyle de gerçekten önemli bir noktaya gelmiştir. Gerek sınıflarımız, amfilerimiz, eğitim binalarımız öğrencilerimize modern eğitimi sunacak niteliktedir. Artı araştırma altyapımız da, Ar-Ge altyapımız da iyi bir noktadadır. Daha büyük ölçekteki araştırmaları yapmak üzere üniversitemiz bünyesinde merkezi araştırma laboratuvarımız bulunmaktadır. Şu anda kütüphanemizde 143 bin basılı kaynak var. Ayrıca 240 bin de elektronik kitap var. Öğrencilerimiz için hem bireysel çalışma odalarımız var kütüphanemizde hem de grup çalışma odalarımız var. Dolayısıyla öğrencilerimiz araştırmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen öğrencilerimize gerçekten iyi bir kütüphane altyapısı sunuyoruz. Tıp fakültemizde klinik simülasyon eğitim merkezimiz var. Türkiye'de hiçbir devlet üniversitesi tıp fakültesinin sahip olmadığı bir imkanı biz öğrencilerimize sunuyoruz. İnsan organizması özelliklerini, canlı insan organizması özelliği gösteren simülasyonlarda, simülatörlerde bu uygulamaları yapıyorlar ve dolayısıyla hastalarla karşılaştıklarında daha tecrübeli, daha donanımlı bir şekilde yetişmiş oluyorlar. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak ayrıca Türk-Alman Üniversitesi ile birlikte Teknokent kurduk. Hem öğrencilerimize hem de araştırmacılarımıza, akademisyenlerimize önemli bir imkan sunuyor. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum.
15. yılını dolduran Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi akademik performans ve başarı açısından önemli gelişme kaydeden üniversitelerden biri.
95 tane üniversite var ülkemizde 2000 yılında sonra kurulmuş olan. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi akademik performans ve başarı açısından 12. sırada olan bir üniversitedir. Ayrıca üniversitemiz Dünya Üniversiteleri sıralamasına da girmiştir 2021 yılında. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi de ilk 1500 üniversitesine girme başarısı göstermiştir. Türkiye'den bu listeye 43 üniversite girebilmiştir.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi akademik yayın yapma oranı, akademik verimlilik açısından Türkiye'deki 37. üniversite oluyor. 207 üniversite arasında. Bu da üniversitemizin gerçekten akademik başarı ve performansının iyi bir noktada olduğunu göstermektedir bizlere. Ayrıca Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ISO 9001 Kalite Yönetim Sistemi belgesine sahip olan bir üniversitedir. Yani Türkiye'de 20 civarında üniversite bu belgeye sahiptir. Öğrencilerimize bir defa başarı bursu veriyoruz. Üniversitemiz Geliştirme Vakfı tarafından belli yüzdelik dilimde olup da üniversitemizi tercih eden başarılı öğrencilere aylık 1500 lira, 1000 lira gibi değişik oranlarda başarı bursları veriyoruz. Yine ihtiyaç sahibi öğrencilere de biz yemek bursu gibi, giyecek yardımı gibi farklı desteklerimiz oluyor ve ihtiyaç sahibi öğrencilerimizi de destekliyoruz. Yine üniversitemizin Kongre ve Kültür Merkezi gerçekten öğrencilerin birçok aktivitelerini yapacakları bir şekilde dizayn edilmiş durumda. İşte cep sinemalarıyla, konferans salonuyla ve diğer sosyal alanlarla beraber öğrencilerimiz bu mekanda da kendi etkinliklerini düzenleyebiliyorlar. Şunu düşünmeleri lazım. Ben hangi üniversitede daha iyi yetişebilirim? Mezun olduğumda hangi üniversiteden mezun olursam benim daha artılarım olur. Bu kaygıyla baktıklarında Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nden mezun olmaları öğrencilere artı sağlayacağını düşünüyoruz.
Rize'de yeşilin ve mavinin her tonunu görmek mümkün. Burada gençleri doğayla iç içe bir öğrencilik hayatı bekliyor. Ayder Yaylası, Fırtına Deresi ve Kaçkar Dağları Milli Parkı mutlaka görülmesi gereken yerlerden sadece birkaçı. Ulaşımın rahatlıkla sağlandığı Rize'de genellikle dolmuş ve otobüsler kullanılıyor. Öğrenciler barınma içinse KYK yurtlarını ve özel yurtları tercih ediyor. Rize öğrencilik hayatının dolu dolu geçeceği bir şehir. Sıcakkanlı insanları, yöresel lezzetleri de burada geçireceğiniz zamana renk katıyor. Rize deyince akla ilk gelen şey elbette çay. Öğrencilik hayatınız boyunca burada bol bol çay içeceksiniz. Bu konuda size bir tavsiye verelim. Mutlaka Rize Kalesi'ne çıkın ve manzaraya karşı çayınızı yudumlayın. Hem çaydan hem de manzaradan büyük keyif alacaksınız.